Altınbaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı İmam Altınbaş'ın Etiyopya Federal Demokratik Cumhuriyeti Bursa Fahri Konsolosu olması sebebiyle düzenlenen atanma törenine çeviriyoruz kameralarımızı.
Türk mücevher sektörünün önde gelen isimlerinden Altınbaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı İmam Altınbaş, Etiyopya Federal Demokratik Cumhuriyeti Bursa Fahri Konsolosu oldu. Etiyopya Büyükelçisi Doktor Mulatu Tesome Virtu ve Türkiye Etiyopya Büyükelçisi Uğur Kenan İpek'in katıldığı atanma töreninde İmam Altınbaş, Türkiye ve Etiyopya arasındaki ilişkilere değinerek önemli mesajlar verdi.
Son derece güzel duygularım var. Böyle bugüne kadar duymadığımız heyecanı duymuş olduk. Çünkü gerek devletimiz açısından gerek Etiyopya devleti açısından bunlar manevi görevler. Böyle bu manevi göreve layık olmak, oraya layık görülmek önemliydi. Şimdi biz tabii Türkiye'de Etiyopyalı, Etiyopya'da Türkiye'den şeyimiz şu. Yani mümkün olduğu kadar Etiyopya ile Türkiye'yi birleştirecek, e, Türkiye'de temsil ederken Etiyopya'yı nasıl Türkiye ile bütünleştiririz? Sonra Etiyopya'da temsil ederken de Türkleri ülkemizin ihracatını oraya nasıl artırırız? Üretimimizi orada nasıl artırırız? İş adamlarımız orada nasıl başarılı olur? Onlar için çalışacağımızı anlattım. Onun için çok güzel bir duygu bu benim açımdan. Gezmeye gittik. Sonra e, aslında bir sürü işimiz var Altınbaş Holding. Mesela enerji yapıyor, mücevher yapıyor, finans yapıyor, eğitim yapıyor. Ee, bir sürü işimiz var. Taşımacılık, gemi taşımacılığı yapıyor. Ee, ama Etiyopya'da mesela bizim Türkiye'de yapmadığımız e, bir dalı seçmiş olduk. E, tarımı seçmiş olduk. Dolayısıyla orada e, buradaki birikimin dışında bir iş yapmamız gerektiğini, bu sosyal sorumluluk gibi dedik ki orada iş yapma. Onlara daha çok istihdam yaratacak, daha imkan yaratacak bir dalı seçelim diye tarıma girdik. İnşallah üreticilerimizi, ihracatçılarımızı, ülkemizin önünü açacak Afrika'ya doğru çalışmaları o ülke üzerinden yapmak için çalışacağız. Çünkü onun nedeni şu: Addis Ababa Afrika Birliği'nin başkenti. Bütün Afrika ile ilişkisi olan, bütün Afrika ülkelerinin temsilcilerinin olduğu bir başkent. Dolayısıyla birçok nedeni var ama Afrika'yı, şey Etiyopya'yı seçmemizin en önemlisi bize benzemeleri.